Merhabalar, ben Ev Avcısı'ndan Derya Kavakdere. Bugün neredeyiz? Bugün Değirmendere bölgesinde çok özel bir projedeyiz. Projemiz birinci sınıf kalitede yapılmış bir proje ve sosyal tesisleri açısından birçok özelliğe sahip. Şimdi bulunduğumuz bu peyzajı zaten siz görsel olarak size Aysun gösteriyor. Arkamda da siz taşların, e, traverten taşları, buradaki doğal şelaleyi, havuzları görebiliyorsunuz. Olimpik havuzumuz var. E, yine diğer adada daha büyük bir havuzumuz var. Yürüyüş yollarımız var. Kafeteryalarımız olacak burada. Zaten bitmiş durumda sitemiz. Çocuk oyun alanları, kapalı çocuk oyun alanları, özel yetişkinler için oyun alanları, PlayStation odalarımız olacak. Siteye özel otoparkımız var. Yine burada alışveriş iş merkezleri de olacak. Hatta birkaç markette de görüşülüyor. Yani sitenin içinde yok yok. Bir de tüm bu ayrıntıları taçlandırması için ne yapıyoruz? Şimdi buradan bir dairemizi geziyoruz. Siz de bu dairelerle ilgili bilgi almak istiyorsanız zaten hemen bize ulaşacaksınız ve görmek istiyorsanız da bizi arayacaksınız. Buyurun gezelim. Evet, şimdi dairemizi geziyoruz. Gerçekten kalite anlamında biraz sonra güzel bir daire gezeceğiz. Buyurun içeriye doğru girelim. Şimdi burada bir çelik kapımız var. Çelik kapımız birinci kalitede. Falez marka. Şimdi koridordan girdiğimizde ilk gözümüze çarpan burada bir çamaşır odası. Yani burada bir e, ayrı bir çamaşır odası var. Şöyle göstermek istiyorum. Burada dolaplar yapılmış. Dolaplar birinci sınıf kalite antrasit renginde. Yine laminat parkede hem kurutma makinenizi hem de çamaşır makinenizi rahatlıkla kullanabileceğiniz, bütün dağınıklıklarınızı burada toplayabileceğiniz bir bölüm var. Şimdi buradan vestiyerimiz sol tarafta. Bakın o da beyaz renkte e, güzel, yani ihtiyacınızı karşılar. Burada kıyafetleri koyup ayakkabıları da koyduğunuzda bu geniş koridorda bu vestiyer gayet şık durmuş. Ve öncelikle şunu söylemek istiyorum. Aşağı yukarı bu dairemiz yüz otuz metrekare ama nette de yüz on metrekare civarında. üç artı bir gayet kullanışlı bir e, dairemiz. Şimdi burada geçtikçe ben diğer ayrıntılardan size bahsedeceğim. Burada gözümüze çarpan çok güzel bir ayrıntı var. Akıllı ev sistemi var burada. Bu akıllı ev sistemi yirmi fonksiyonlu. Gerçekten e, normal standartlara göre Bir tık kalitesi, yani birinci kalitede bir akıllı ev sistemi yapılmış. Bir yatak odamız burada. Yatak odamızda yine laminat parke normal standartlarda ebeveyn banyolu bir yatak odası burası. Buradan zaten size biz bunları göstereceğiz. Yine bir duşakabinimiz. Renkler antrasit renklerde kullanılmış. Yani her türlü küçük ayrıntı yapılmış. Bu yatak odasında şöyle bir güzellik var. Bakın burada balkonumuz var. Yani e, burası birinci kat ama bu taraftan da e, bahçe katı bir daire olarak görülüyor. E, burada dağ havasını rahatlıkla hissedebileceğiniz bir yatak odası. Burada bir de klima sistemi var. Bakın yukarıda dikkatinizi çekmek istiyorum. Tavan kliması. Ama ondan ziyade buradaki balkondan dışarıya bir kapı yapılmış. Şöyle gösterecek olursak. Bu hava da çok güzel bugün. Bakın kuş sesleri dahi duyuluyor. Buradan da rahat rahat akşam uykunuz kaçtı, kitap okumak istiyorsunuz, bir şeyler içmek istiyorsunuz. Bu da güzel bir ayrıntı olmuş. Şimdi tüm odalarımızdaki pencereler özel ebatlarda yapılmış burada. Bu da yine e, gri alüminyum e, P V C. Gördüğünüz gibi çift kişilik yatak ve dolap rahatlıkla sığmış buraya. Şimdi buradan biz diğer yatak odasına geçiyoruz. Koridordaki bakın bu ayrıntılar da çok hoş olmuş. Burada yine bir odamız daha var. Yani ikinci yatak odası. Yani burası çocuk odası, genç odası olarak tasarlanmış. Yine aynı standartlar korunmuş. Laminat parke, özel ebatlarda camlar. Yine e, tavandaki klima sistemi burada da mevcut. Buradan nereye geçiyoruz? Buradan genel tuvalet banyoya. Yine onlar da Hilton banyo. Ee, yine duşakabinimiz mevcut. Duvarlarda bakın duvar kağıdımızda o da kapılarla bütünlük içerisinde çok da güzel olmuş. Şimdi burası büyük ebeveyn yatak odası. Pardon, burası ikinci yatak oda. Ebeveyn banyolu yatak odası ilk odaydı. Buradan şöyle baktığımızda yine bahçe katı, arkada bahçeye giriyoruz. Ve çok güzel bir <laughs> ayrıntı yapmışlar. Bakın bunun arkasında T V saklanmış. Sanırım bu da bu cam da görüntü, hem görüntü hem de gözü yormaması açısından özel bir cam. Yani siz de böyle dizayn edebilirsiniz. Bu örnek daire olduğu için eşyalar dizayn edilmiş. Bu görselliği size göstermek için. Şimdi buradaki ayrıntılardan bir tanesi de bakın perdedeki storlar otomatik. Böyle otomatik storla kapatıp açabiliyorsunuz.
Yine tavanda aydınlatma tavanlarda. Burada, burada bir gergi tavan var girişte. Buradan evimizin en güzel bölümü yani salona geçiyoruz. Şimdi ben size girişte bu dairelerden biraz üstün genel olarak bahsetmiştim ama şimdi size burada tekrar ayrıntılardan bahsetmek istiyorum. Burası Değirmendere bölgesinde normal standartların dışında bir yapılan proje. Yani burada müteahhitimiz tüm ayrıntıları daha farklı kullanmış. Yani her şeyde kaliteye çok önem vermiş. Çok ciddi ayrıntılar var bu sitede. Mesela yerden ısıtma var burada. Yerden ısıtmanın haricinde ozma, yani e, sitenin içerisinde içme suyu kendine özel filtresi var sitenin. Ve bu içme suyunu bütün sadece e, mutfakta değil, evde e, diğer e, lavabolarda, banyolarda da kullanabiliyorsunuz. Şimdi buradaki salonumuzun özelliği yine burada birinci sınıf kalitede dolaplar, ankastre yerleri, yine set üstü ocakta çok e, kullanışlı bir şekilde bir salon yapılmış. Buradan ön tarafta hem bahçeye bakıyor, yola bakıyor, bu taraftan da havuza bakıyor bu dairemiz. Yani bunun cephesi aslında e, kuzey. Fakat evin e, farklı bloklarda farklı cephelere bakan evler de mevcut. Bakın şuradan şöyle göstereceğim size. Çok güzel bir havuz manzarası var. Yine aynı şekilde burada balkonda gayet geniş bir balkon. Önü açık. Balkonda altı kişilik yemek masası. Yine balkonda bir oturma grubu da kolaylıkla yerleştirebilirsiniz. Şimdi şöyle kısaca evin içini toparlayacak olursak nelerimiz var? Akıllı ev sistemimiz var. E, yerden ısıtma sistemimiz var. Bu doğalgaza uyumlu çünkü bu bölgeye doğalgaz geldi. E, klima altyapımız var. Bunu da tavanlarda tavan klimalarına size hepsini gösterdim. Yine bir çamaşır odamız var, ebeveyn banyomuz var. Ve çok önemli özelliklerden bir tanesi Avrupa standartlarına ısı ve izolasyon sistemi var. Yani şimdi birçok projede işte üst kattakinin sesi, yan kat, yandakinin sesi, bunlar çok rahatsız edici. Yani bunu şöyle söylemek istiyorum. Bu bölgedeki inşaat kalitesi genelde böyle olabiliyor ama burada bunlar hassas olarak düşünülmüş. Birinci sınıf kalitede izolasyon ve ısı sistemi koyulmuş. Yine merkezi uydu sistemimiz var. Bir artımız daha var. Bakın buradaki tavan yüksekliklerini size göstermek istiyorum. E, tavan yükseklikleri e, oldukça yüksek. Yani bu da daireye ferahlık veriyor. Birçok daire biliyorsunuz böyle basık oluyor. Ama bu dairelerde hiçbir şekilde tavan e, basık değil. Bütün dairelerimiz ferah. Şimdi evimizin içini gezdik.
Buradaki ayrıntıları size göstermeye çalıştım. Yani videoyu da dışarıda toparlayacağım. Ee, tekrar altını çizeceğim özellikler var. Yani bu bölgede, Değirmendere bölgesinde benim standartım ev diyorsanız, yani ilk öncelikle evin kalitesi sizin için çok önemliyse, inşaat kalitesi, bulunduğu zemin etüdü, aynı zamanda kullanılan malzemeler, kullanılan standartlar, bu daire o daire. Yani burada siz hedefiniz evse mutlaka bu daireleri görün diyor. Buyurun dışarıya tekrar çıkalım. Şimdi dairelerimizi gezdik, gördük. Genel olarak videomuzu toparlayacak olursak biz neredeyiz? Biz Kuşadası Değirmendere bölgesinde birinci sınıf kalitede yapılan bir projedeyiz. Projemizin özellikleri neler? Öncelikle olimpik havuzumuz var. Yani iki adada da büyük havuzlarımız var. Bu olimpik havuzları kullanabiliyorsunuz. Cep sinema salonumuz var. Kapalı oyun parkımız var. Yetişkinlere özel oyun salonlarımız var. PlayStation odamız var. Yine olimpik havuzlarla beraber doğal şelalemiz var. Onu size girişte zaten bahsetmiştim. Burada yürüyüş yolları var, sevgi yolları var. Onlar da hassas olarak yapılmış. Siteye özel otoparkımız var. Güvenlik sistemimiz var. Farklı konseptlerde kamelya sohbet alanları var. Ateş çukurumuz var ve barbekü alanımız var. Bunların dışında da Ozmo filtre sistemiyle burada içme suyunu çeşmelerden alabiliyorsunuz. Bu buradaki sitelerin içinde olmayan bir özellik. Şimdi bu bölgedeki gerçekten e, kalite anlamında birinci sınıf kalite diyebileceğimiz bu daireleri görmek için ne yapıyorsunuz? Beni arıyorsunuz. sıfır beş yüz otuz dört altı yüz altmış üç yirmi sekiz seksen iki Derya Kavakdere. Hoşça kalın.